Kağan Dursun YouTube kanalından herkese sevgiler. Galatasaray'ın Olimpia Ljubljana'yı 1-0 yendiği karşılaşmadan önce ve sonrasında transferle alakalı çok sıcak gelişmeler oldu. Biliyorsunuz Rashica Beşiktaş'a gitti. Galatasaray Hakim Ziyech'i transfer etti ve Galatasaray'ın, ve maça geri dönelim, Şampiyonlar Ligi playoff turunda rakibi Molde oldu. Hatta Molde'ye bu karşılaşmaya gelmesini sağlayan golü atan kişi Martin Linnes. Bakalım, çok güzel bir maç olacak gibi duruyor ama onun öncesinde Galatasaray'ın orta saha transferini bitirmesi gerekiyor ki Lucas Torreira'nın yediği bir kırmızı kart var. Burada ne konuştuk hep? Lucas Torreira olmadığı zaman orta sahanın nasıl dağıldığını konuştuk. Lucas Torreira geri döndü, sevindik. Lucas Torreira kırmızı kart yedi. Galatasaray'ın acilen orta saha transferini bitirmesi gerekiyor. Playoff turunda herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için orta sahanın sağlam bir şekilde olması lazım o karşılaşmada. Anonsumu yapayım, ardından tek tek konuları konuşalım. İki kişiye Icardi imzalı Party Must Go On tişörtü. Kanala abone oluyorsunuz. Abone olduğunuzda dair bir yorum bırakıyorsunuz. Ve videoyu beğeniyorsunuz. Rashica konusuyla başlayalım isterseniz. Çünkü kronolojiyi böyle hani Rashica, Ziyech transferi, bir de Ramos. Ramos'a da bağlayacağım. O şekilde ilerleyeceğiz. Bundan bir önceki videoda kanalımızda ne demiştik? Zaniolo gitti. Zaniolo gittikten sonra artık Galatasaray'ın Rashica transferini yapması için herhangi bir engel kalmadı. Gerçek hayattan baz alalım. Bir insan sizi ne kadar severse sevsin, siz o insanı çok bekletirseniz bir yerde kafasına dank eder ve o insan ele varır. Yani bu transferde aynı şekilde hani nasıl özetlersin derseniz ben bu transferi bu şekilde özetlerim. Rashica aylar boyunca bekledi. Galatasaray hep alternatiflere gitti. Tete'yi aldı. Zaniolo kalacak mı kalmayacak mı? Hatta Beşiktaş'ın bitirdiği rakama Galatasaray indirdi bu transferi. 5 milyon euro civarına Galatasaray indirdi. 10 milyon eurodan başladı pazarlıklar. Galatasaray 5 milyon eurolara kadar indirdi. En son artık 4 milyon euro civarına indirecekti. Rashica artık burada ipleri kopardı. Beşiktaş kendisiyle ne zamandan bir iletişim halinde? Galatasaray Halil Dervişoğlu'nu transfer ettiğinden beri Beşiktaş'ın bu transferle alakalı planlaması var. Beşiktaşlı kaynaklardan alınan bilgi bu şekilde. Hatta 10 gün önce ben sadece orada gördüm. Sportsel'de Burhan Can Terzi verdi haberi, dedi ki Beşiktaş'ın Rashica için girişimleri var. Tabii ki bunu kimse ciddiye almadı. Çünkü herkes diyordu ki Rashica Galatasaray'ın oyuncusu, Rashica Galatasaray'ı çok seviyor, başka bir yere gitmez. Tekrar söylüyorum. Bir insan sizi ne kadar severse sevsin, siz o insanı sürekli böyle elinizin tersiyle itiyorsanız ya da o insanı ikinci plana atıyorsanız o insan artık bir yerde kafasına dank eder Ve artık ele varır. Bu transfer de aynı bu anlattığım gibi gerçekleşen bir olay. Rashica aylarca Galatasaray'ı bekledi. Galatasaray önceliğini diğer transferlere verdi. Galatasaray tam Zaniolo transferini de bitirdi. Zaniolo'yu gönderdi. Maddi kaynaklar vesaire her şey tamam. Bu sefer de ne oldu? Rashica gitti arkadaşlar. Beşiktaş'a hayırlı uğurlu olsun. Yani bence çok güzel bir transfer Beşiktaş adına. Ligi bilen bir oyuncu. Gayet verimli de bir oyuncu. Yani Redmond vesaire hazır gitmişken daha iyisini alamazdı ki dün Beşiktaş'ta çok sevdiğim bir abim gece beni aradı. Bana dedi ki nasıl buluyorsun dedi Rashica transferini. Dedim ki gerçekten tebrik ediyorum. Yani Beşiktaş daha iyisini alamazdı. O yüzden tekrar söylüyorum. Beşiktaş'a hayırlı uğurlu olsun. Rashica artık Beşiktaş'ın oyuncusu. Galatasaray ise her zaman B planı hazırda olduğu için hemen hızlı bir şekilde sağlık testine soktu. Hakim Ziyech transferini bitirdi. Bana sorsanız hangisini istersiniz diye Hakim Ziyech'e hayır diyecek ben bir insan. Hani bilmiyorum. Sağlıkla alakalı problemleri olduğu söyleniyordu. Hatta El Nasır'a transferinin bu yüzden yattığı söyleniyordu. Oyuncu İngiltere'de iki farklı sağlık testinden, detaylı sağlık testinden geçirildi. Oyuncunun sağlığıyla alakalı herhangi bir problemi yok ve bununla alakalı da bir şey söylemek istiyorum. Bundan yaklaşık bir hafta önce Ziyech Türk kulüplerine önerildiğinde reddeden sadece bir takım vardı. O da Galatasaray'dı. Galatasaray kanat rotasyonu şu anda hazırda olduğu için, yani o dönemde hazırda olduğu için Ziyech transferini reddetmişti. Elinde Tete vardı, Zaniolo vardı. Zaniolo'nun transferiyle alakalı netleşmiş bir şey yoktu. Alternatif Rashica vardı. Galatasaray Ziyech'i reddetmişti ama hazırda kenarda durduğu için şu an hemen hızlı bir şekilde Ziyech'in transferini bitirdi. O dönemde rakip takım taraftarları Türk kulüplerinde Galatasaray hani reddetti dedik ya, kendi takımlarıyla ismi anıldığı için Ziyech havalara uçmuşlardı. Şu an sosyal medyaya bir bakıyorum. Yok işte uyuşturucu bağımlısı, kronik sakat vesaire. Hani Ziyech'le alakalı neler neler dönüyor sosyal medyada. Ya bakın hani bir şey söyleyeceğim. Bunun Galatasaraylısı, Fenerlisi, Beşiktaşlısı, Trabzonlusu yok. Bu olay şöyledir. Kendi takımınızla adı anıldığında mutlu olduğunuz isimler başka takıma transfer olacağı zaman o transferi boklamayın abicim. Yani bu olaylar böyledir. Yani kendinize istediğiniz bir şey başkasına gerçekleştiği zaman bunu tebrik etmesini bilin. Yani bunu boklamanıza gerek de yok. Bu sadece bir futbol. Yani bunu artık bu şekilde holiganlaştırmayın. Adamla alakalı bir olay anlatılmış, denilmiş ki Hollanda'da işte uyuşturucu kullanmış, gitmiş bir tane çocuğun bisikletini ezmiş. Arkadaşını çağırmış. Arkadaşı direksiyonun başına geçmiş bunun kafası güzel diye. Yani bir ton hikayeler var. Gerçekten hani örnek veriyorum, şu an diyelim ki transferde her şey gerçekleşti. Galatasaray Ziyech'ten vazgeçti, tamam mı? Şu an transfer tamam da Galatasaray Ziyech'ten vazgeçti. Yarın öbür gün Fenerbahçe aldı, Beşiktaş aldı. Bunları sustuğunuzu kendinize yedirebilecek misiniz mesela? Örnek veriyorum. Gene aynı şeyleri söyleyebilecek misiniz? Bunu takım takım olarak söylemiyorum. Aynı şey Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş hiç fark etmez yani.
Tüm takımlar için geçerli. Kendiniz için istediğiniz bir şeyi başkası için gerçekleştiğinde boklamayın. Bu kadar basit. Yani söylemek istediğim de benim bu. Ziyech'in transfer detaylarına geçelim. Ziyech yarın yüksek ihtimalle İstanbul'a gelecek. Sağlık kontrolleri tamam. Oyuncu 3 yıllık sözleşme imzalayacak. Chelsea'de 2.8 milyon euro kazanıyordu. Hatta 2.9 desem daha iyi. 2 milyon 870 falan. Hani 2.9 milyon euro kazanıyordu Chelsea'de. Oyuncu Galatasaray'dan 3,5-4 milyon euro civarı bir rakam kazanacak. El Nasır'ın kendisine teklif ettiği rakam, yani transfer yatmadan önce yıllık 9 milyon euroydu. Galatasaray yıllık 3,5-4 milyon euro civarı bir rakama Hakim Ziyech transferini bitirdi. Oyuncu için bonservis ödenmeyecek ancak Chelsea için ilerleyen dönemde gerçekleşebilecek bonusların eklenmesini bekliyorum ben. Çünkü oyuncuyu tamam size bedava veriyor ama Chelsea'nin ileride bundan bir kazancı olur. Ben bu konuyla alakalı bonuslar bekliyorum. Dün Olimpia Ljubljana maçı öncesi ve sonrası Galatasaray'da içeriden alınan bilgiler şu şekildeydi. Hem 10 numara hem de sağ kanat oynayabilecek bir oyuncunun transferini bitirip iki bölgeyi birden kapatacağız. Düşünce bu yöndeydi. Hakim Ziyech tabii ki de akıllara geldi. Yani biz duyduğumuzda Hakim Ziyech aklımıza geldi. Hakim Ziyech transferini Galatasaray bitirdi. Şu an bir aksilik olmazsa Hakim Ziyech Galatasaray'ın oyuncusu, İstanbul'a gelecek ve Galatasaray'a imzayı atacak. Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun diyelim Hakim Ziyech. Sergio Ramos'la bu videomuzu kapatalım. Sergio Ramos'la alakalı işte Beşiktaş'ın Ramos'u da transfer edip Galatasaray'a ikinci bir çalım atacağı iddiası var. Bunu da tamamen mantıksal ve yorumsal konuşuyorum. Oyuncunun hedefi Şampiyonlar Ligi'nde son artık kariyerini sonlandırmak, Şampiyonlar Ligi'nde finish yapmak. Oyuncuyu ikna edebilmeniz için Galatasaray'ın verdiği rakam ya da oyuncunun istediği rakamın çok çok daha fazlasını teklif etmeniz lazım ki oyuncuyu Konferans Ligi'nde oynamaya ikna edesiniz. Ki Ramos için de şu anda Arabistan'dan zaten yüksek maaşlı bir teklif var. Tekrar söylüyorum, oyuncunun istediği rakamın daha fazlasını vermeniz lazım Konferans Ligi için. Beşiktaş'ın Ramos'a yıllık en az 5-5,5 milyon euro vereceğini ya da verebilecek güçte olduğunu düşünmüyorum. Bu arada Galatasaray için de aynısı geçerli. 5-5,5 milyon euro civarı bir maaş veremez Galatasaray. Çünkü Icardi'si, Zaha'sı, Ziyech'i vesaire derken Galatasaray'ın zaten hani maaş durumu şişti. Ramos sponsor desteği olmadığı sürece Galatasaray için de o rakamlara zor. Galatasaray istediği rakamları indirmeye çalışıyor Ramos transferini. Size bir tarih vermiştim. Oldu ki Galatasaray Molde karşısında ilk maçta çok doyurucu bir skor aldı. Ramos transferi açıklanabilir. Çünkü Ramos'un ana hedefi Şampiyonlar Ligi'nde kariyerini bitirmek.
Ramos'un istediği rakam 4,5 milyon euro, Galatasaray'ın teklif ettiği 2,5 milyon euro demiştik. Ramos transferiyle alakalı tekrar söylüyorum, Beşiktaş'ın bu transferi bitirebilmesi için Galatasaray'dan kat be kat fazla para vermesi gerekiyor. Çünkü oyuncunun tamamen vizyonu Şampiyonlar Ligi'nde bitirmekten yana. Şampiyonlar Ligi'nde olsaydı Beşiktaş derdim ki tamam, Galatasaray'a göre bitirme ihtimali daha yüksek diyebilirdim. Ancak Beşiktaş Konferans Ligi'nde, oyuncunun hedefi Şampiyonlar Ligi. Şu anda Ramos transferinde her halükarda Galatasaray önde. Ben oyuncunun Galatasaray veya Arabistan arasında bir tercih yapacağını düşünüyorum. Galatasaray hatta şu an şu dakika Ramos'un istediği seviyeye çıksın maaşla Galatasaray Ramos transferini bitirir. Galatasaray kendi seviyesine indirmek için Ramos'u Şampiyonlar Ligi'nde ilerlemeyi bekliyor. Galatasaray playoff'u geçerse Ramos transferinin gerçekleşmemesi için ben hiçbir sebep görmüyorum ortada. Yani bugünlük bu kadar konuşacağımız konular. Icardi imzalı Party Must Go On tişörtü çekilişi anonsunu yapayım. Kanala abone oluyorsunuz. Abone olduğunuzda dair bir yorum bırakıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz. Çekilişe katılıyorsunuz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.